2023 model Opel Combo Van araca geri görüş kamerası montajı yaptık arkadaşlar. 180 derece geniş açı panoramik çizgili. Şöyle görüyorsunuz, çizgilerimiz hareket ediyor. Orijinal şekilde 180 derece panoramik. Ondan sonra aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şerit takip, tabela okuma, viraj aydınlatma hepsini açtık. Şöyle gelişmiş tabelayı görüyorsunuz. Ondan sonra şerit takibimiz şöyle. Üstte tabela okumayı görüyorsunuz. Ayrıca diagnostik menü. O da tamam. Yol bilgisayarı multimedyada görünmesini açtık. Diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulama sayfasından bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim. 2023 model Opel Combo Van araca geri görüş kamerası yaptık arkadaşlar. Montajı yaptık. Şöyle görüyorsunuz. 180 derece geniş açı panoramik. Şöyle geri geri gidelim. Ekranı görün diye. Orijinal şekilde. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Komple alanı tarıyor. Park sensörüyle birlikte çalışıyor. Şöyle. Diğer açtığımız özellikler yaptığımız uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim.